Evet arkadaşlar, geldik. Ben şey yapıyordum. Gördüğünüz gibi klasörleri şey yapıyordum. Böyle simgelerini değiştiriyordum. Ben de dedim niye bunun videosunu çekmeyeyim dedim. Canım istedi. Hadi dedim çekeyim dedim. Hazır boş zamanım var dedim. Gördüğünüz gibi buradan video resimleri dedim ben. Siz yani ben videonun şunu düzelteceğim. Zaten az önce şimdi de video çekiyorum. Bu videoların işte şeyini düzelteceğim. Ben bunu seçtim. Bunu böyle tutacaksınız, buraya getireceksiniz gördüğünüz gibi. Ondan sonra da buna sağ tıklayacaksınız, özellikler diyeceksiniz. Ben bunu Paint'e aldım. Siz buradan değiştireceksiniz. Siz de Paint yapın bence. Tamam'a basacaksınız. Zaten bu Paint olacak. Buna çift tıklayacaksınız. Bu açılacak. Şimdi buralarda çok boşluk bırakırsanız güzel görünmez. Yani bak ben az boşluk bırakmaya çalıştım. Buradan diyeceksiniz, buradan buna tıklayacaksınız. Farklı kaydet diyeceksiniz. Masa üstüne kaydedin. Adı ne olsun? Video resmi olsun. Kaydet. Sonra şurada bir yerde aha gördüğünüz gibi video resmi. Aa, yanlış yaptık. Beyler sakın böyle yapmayın. Bu yanlış oldu. Yanlış oldu, pardon. Buna girin. Tekrar farklı kaydet deyin. Ama yaparken PNG yapın. Tamam mı beyler? PNG'ye dikkat edin. PNG olması önemli çünkü. Diğer türlü olmaz. PNG yapın, tekrar söylüyorum. Kaydet. Az önceki sorun için üzgünüm. Şimdi bunu yaptık. Şimdi Convertico.com diye bir tane yer site var. O siteden istediğinizi dönüştürebiliyorsunuz. Buradan browse diyorsunuz. Ondan sonra da iniyorsunuz. Neydi onun adı? Video resmi gördüğünüz gibi PNG olması lazım. Aç diyorsunuz. Go diyorsunuz. Ben eskiden yapmıştım. Gördüğünüz gibi buna tıklıyorsunuz. Burada indirmiş oluyor. Ondan sonra geliyorsunuz, bilgisayarıma giriyorsunuz. Yerel DXC, kullanıcılar, Enes. Benim adım bu arada. Karşıdan yüklemelerden video resmini bulacağız buradan. Video, video, video. Geçtim mi ben ya? Geçtim herhalde ya. Hiç Video resmi. Hiç yani bence öyle yapmayın. Adı zaten buradaydı. Bunu yaptınız, tamam mı? Ondan sonra geleceksiniz. Gördüğünüz gibi videolarım. Ya hangisini yapmak istiyorsanız özellikler, özelleştir, simge değiştir. Simge değiştirmeyi öğretiyordum zaten ben de size. Ondan sonra aşağı ineceksiniz. Video resmini bulacaksınız. Gördüğünüz gibi ICO dosyası olması lazım. Buradan şu siteyle ICO dosyasına çevirdik. Gördüğünüz gibi ICO. Ondan sonra aça basıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi oldu. Yalnız şöyle bir sorunu var beyler. Yaptığınız ICO dosyasına, yani bakın saçma sapan bir isim yapmıştım ben. Bununla bu aynı şey gördüğünüz gibi. Bunu çöp kutusuna atarsanız veya bir dosyanın içine masa üstündeki, bu hemen kaybolur, normal böyle klasöre döner. Anladınız mı? Yani bunu çöp kutusuna atarsanız bu gider. Normal klasöre döner. Ben az önce fark ettim bunu. Bunu çöp kutusuna atarsanız normal klasör olur bu. Gördüğünüz gibi klasör. Yani bunu çöp kutusuna atarsanız bu da normal klasör. Yani şu şekli alır. Bunu da söyleyeyim dedim. Yani ben de daha az önce fark ettim. Ben bunları şöyle bir köşede tutuyorum. Gördüğünüz gibi gerek. Ay yanlış aldım. Bu buraya, bu buraya alacaktım. Karıştırdım. Gördüğünüz gibi bu kadar beyler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İyi günler dilerim.